Evet sevgili izleyiciler, canlı yayınımız devam ediyor. Bir diğer Genel Başkan Yardımcısı bizlerle birlikte olacak. Profesör Doktor Ata Selçuk, kendisi canlı yayınımıza katılacak. Kendisi de CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş arasında gerçekleşen görüşmedeki heyetteydi. O heyette olması hasebiyle önemli bir isim. Kendisine soralım, nasıl bir görüşme gerçekleşti, siz nasıl buldunuz?
Görüşme çok olumlu gerçekleşti. Hepimizin arzuları bu görüşmede ortaya çıktı ve ortak arzularımız olduğu belirlendi. Bir cumhurbaşkanı seçimine gidiyoruz. Bir Türkiye'nin ihtiyacı olan bir durumdur. Cumhurbaşkanımız bütün siyasetten uzak olmalı. Türkiye'nin menfaatlerini düşünmeli. Her konuşmasında, her hareketinde bunu ispat etmelidir. Yani şimdiye kadar denenmiş olanları hep gördük. Herhalde halkımıza soruyorum. Memnun musunuz? Ben onların adına cevap vereceğim. Çünkü ben de bir halkım. Asla memnun değiliz. Yani siyasi partiden gelmiş bir adamın Cumhurbaşkanı olması bence hiçbir şekilde doğru değil. Hatta Cumhurbaşkanı için adaylara şartlar konması da doğru değil. Ha, bazı özellikler aranabilir, yüksek tahsil aranabilir ama onun meclisten destek alması, başka bir siyasi partiden destek alması hiç de normal değildir. Seçim, bu seçim halkın seçimidir. Öyleyse halka sınırlamalar konamaz. Halk her bir fert olarak demokraside hakkı olan seçme ve seçilmeyi hak etmiştir. Yani şunu demek istiyorum. Bir kişi çıkıp ben adayım dediğinde ona barajlar konmamalı. Sonra bir kişi çıkıp birini aday gösterdiğinde de ona barajlar konmamalı. Demokrasi, insan hakları budur diyorum. Ve bu görüşmenin sonunda öyle bir kanaate vardım ki eskiden beri düşündüğüm ve çok güzel olan bir şey aklıma geldi ve onu gördüm. Yani Bağımsız Türkiye Partisi'nden başkanının yaptığı gibi diğer partilerle de görüşmeler yapılmalı. Ve parti başkanları devletin ortak projelerini oturup beraber kararlaştırmaları lazım. Yani siyasi partilerin görüşleri değişik olabilir ama bu siyasi partilerin devletin menfaati için bir araya gelebilmeleri lazım. Örneğin ekonomide başkanların bir araya gelip danışmanlarıyla çözüm bulmaları şarttır. Çünkü görüyorsunuz ekonomi bozulan bir ülkede hiçbir şey düzenli gitmiyor. Kuvvetler ayrımı çok önemlidir. Bunlar burada belirtildi. Yani siz bana soracaksınız bir isim belirlediniz diye. Ben bütün Türkiye diyorum ve herkesi selamlıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Ata Selçuk.